Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi kampüsünde yeni bir Hatay Kart standı kurarak şehir dışından gelen öğrencilerin kent içi toplu ulaşım hizmetlerinden daha kolay faydalanmasını sağlıyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı, özellikle üniversite eğitimleri için Hatay'a gelen gençlerin şehir merkezine gitmeden kampüs içinde kartlarını temin edebilmeleri amacıyla oluşturulan bu stand, 10 Ekim 2025 tarihine kadar hizmet verecek. Başvuru yapan öğrenciler kartlarını en geç 2 gün içinde aynı yerden teslim alabilecek. Bu uygulamayla öğrencilerin toplu ulaşım araçlarında yaşayabilecekleri mağduriyetleri en aza indirmeyi hedefleyen Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, gençlerin şehir merkezine gitmeden kampüs içerisinde ulaşım kartlarını alarak kent içi ulaşım hizmetlerinden kesintisiz faydalanmalarını sağlıyor.
Tuğba, Hatay Belediye Başkanımıza verdiği hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerin devamında bütün öğrenciler olarak bekliyoruz.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e bu hizmetinden dolayı teşekkür ederiz.